En güçlü ordulara sahip olan ülkeler ile savunma bütçeleri, asker sayıları, hava, kara ve denizdeki güçleri gibi sıralamalar Rusya-Ukrayna krizi sonrasında merak konusu oldu. ABD merkezli Global Firepower'ın 2022 raporunda, ülkelerin askeri güç sıralaması belli oldu. Merhaba, Duydun Mu kanalına hoş geldin. Videoya geçmeden önce, videoyu beğenip, kanala abone olup, bildirimleri açmayı unutma. Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında ülkelerin ordu bilgileri araştırılmaya başladı. Uluslararası Global Firepower şirketi, her yıl dünyanın en güçlü orduları sıralamasını hazırlıyor. Peki, dünyanın en güçlü ordu sıralamasında Türkiye kaçıncı sırada? İşte Türk ordusu askeri güç bilgileri. Global Firepower'ın 2022 raporuna göre, geçen yıl dünyanın en güçlü 13. ordusu olarak gösterilen Türk Silahlı Kuvvetleri, bu yıl 11. sıraya yükseldi. Türk ordusunun mevcut insan gücü 41.874.832, askeri hizmete hazır olanların sayısı 35.174.859, aktif personel sayısı 355.000 şeklinde bildirildi. 140 ülkenin yer aldığı rapora göre, Türkiye'nin 895 bin askeri personeli bulunuyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin 1056 araca sahip olduğu, Türk Kara Kuvvetleri'nin envanterinde 3045 tank ve 11.630 zırhlı araç bulunduğu belirtildi. Türk Deniz Kuvvetleri'nin 149 adet aracı olduğu kaydedildi. Türkiye'nin savunma bütçesinin 17 milyar 300 milyon dolar olduğu bilgisi paylaşıldı. Türkiye savaş uçağı sayısı ne kadar? 615 toplam uçak, 245 avcı uçağı, 48 saldırı uçağı, 195 insansız hava aracı, 66 nakliye uçağı, 250 eğitim uçağı ve 78 helikopter bulunmaktadır. Türkiye'de kaç adet F-16 var? Bold Air Forces 2022 raporuna göre Türkiye'de farklı tiplerde olmak üzere toplamda 245 adet F-16 savaş jeti bulunuyor. Bunlardan bir kısmının 2030 yılına kadar emekliye ayrılması bekleniyor. 2022 dünyanın en güçlü 20 ordu sıralaması. 1. ABD. 2. Rusya. 3. Çin. 4. Hindistan. 5. Japonya. 6. Güney Kore. 7. Fransa. 8. Birleşik Krallık. 9. Brezilya. 10. Pakistan. 11. İtalya. 12. Türkiye. 13. Mısır. 14. İran. 15. Almanya.
Bilgiler faydalı olduysa, videoyu beğenip, kanala abone olup, bildirimleri açmayı unutma. Başka bilgiler için önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.